Psikodinamik teorilerde ilk olarak Freud'a bakacağız. Freud gelişim aşamalarını psikoseksüel aşamalar olarak adlandırıyor ve anne çocuk ilişkisinin önemini vurgulayan ilk kişi diyebiliriz Freud için. Aynı zamanda bilinç dışı güdülerin ve dürtülerin, çatışmaların da önemini vurgulayan ilk kişi ve kuram. Burada her bir stage, bu bahsettiğimiz psikoseksüel gelişimdeki odağın farklı bir cinsel dürtüye kaymasıyla oluşturuluyor, karakterize ediliyor. Yani kuramda genel olarak biyolojik dürtülere odaklandığımızı söyleyebiliriz. Freud'a kıyasla Erikson ise çok başka bir yoldan gidiyor ve diyor ki sosyal ve kültürel faktörleri şekillendirdiği bazı görev veya krizlerle bu aşamaları belirleyebiliriz diyor. Şimdi birazdan göreceğiz aradaki benzerlikleri ve farklılıkları zaten. İlk olarak Freud'un stage'lerine bir bakalım. Psikoseksüel gelişim stage'lerinden ilki oral aşama. Oral zaten ağızdan aklınıza gelir. Bu dönemdeki odak noktası ağız. Çünkü çocuğun emdiği dönem, emme ile ilişkili bir dönem. Ve çocuk bu dönemde örneğin yeterince tatmin olmazsa bu stage'de takılı kalır diyor Freud. Ve ileride ağızla ilgili problemler yaşar. Mesela yeme bozuklukları, aşırı yeme gibi sorunlar yaşayabilir. İkinci aşama ise anal aşama. Burada da anüs odak noktasında olan bölge çocuğun özerklik ve öz düzenleme duygusuyla ilgili bir aşama. Ve dinamik olarak baktığımızda cömertlik, cimrilik, bırakamama problemleriyle ilişkilendiriliyor. Mesela tuvalet problemi yaşayan çocuklarda psikodinamik çalışan kişiler ilk olarak anal dönemi araştırıyorlar terapide. Üçüncü aşama fallik dönemse çocuğun daha kendi bedenini keşfetmeye başladığı ve hem ebeveyninin hem de kendi cinsel organına dair merak geliştirdiği aşama. Burada aynı cinsiyetten ebeveynle özdeşleşme çok önemli ve Elektra ve Oedipus kompleksleri işte tam da bu dönemde karşımıza çıkıyor. Bir hatırlayalım, neydi bunlar? Elektra kız çocuklardaki penis kıskançlığı, Oedipus ise erkek çocuklardaki kastrasyon kaygısı demiştik. Bu ikisi de bu aşamada gerçekleşiyor. Ayrıca cinsiyet kimliğinin kazanılmasında da önemli bir dönem. Diğer bir aşama latency. Bu altı yaştan ergenliğe kadar olan dönem diyebiliriz. Bu dönemde cinsel dürtüler artık biraz geri plana atılıyor çocuk tarafından ve çocuk daha akademik, sosyal, oyunsal faaliyetlere yöneliyor. Ahlaki değerler, beceriler, eğitim daha önemli bu dönemde diyebiliriz. Son dönem genital dönemse Ergenlikten yetişkinliğe kadar olan dönem. Bu aşamayı da olumlu bir şekilde tamamlarsa çocuk artık sağlıklı bir cinsel kimlik geliştirebiliyor. Burada daha çok romantik ilişkiler kurma, cinsel ilişki yaşama ve yetişkinliğe adım atma gibi olgunluk belirtilerini görebiliyoruz. Erikson'a baktığımızda ise Freud'dan çok farklı bir yoldan gidiyor. Freud'da psikoseksüel gelişim aşamaları demiştik hatırlarsanız. Burada psikososyal diyoruz. Aradaki isim farkı zaten bize birazcık işaret ediyor nasıl bir fark olabileceğini. Erikson daha çok sosyal mekanizmaların etkisini vurguluyor ve diyor ki gelişim sekiz aşamada, sekiz stage'de gerçekleşir ve yaşam boyunca devam eder. Ve her bir stage bir ana görevle ya da zorlukla karakterize edilir. Mesela bu stage'lerden biri trust versus mistrust, yani güvene karşı güvensizlik stage'inde çocuk karşısındaki yetişkine, ebeveyne güvenecek mi, güvenmeyecek mi? Bunun task'iyle, bunun challenge'ıyla uğraşır ve bunun nihayetinde o stage'i geçer ya da geçmez. Böyle bahsedebilirim kısaca. Ve egonun krizleri biyolojik, cinsel dürtüler tarafından tetiklenmez ama sosyal ve kültürel faktörler tarafından şekillendirilir diyor Erikson. Şimdi Freud ve Erikson'ın tüm stage'lerini şöyle bir karşılaştıralım. Bu arada Erikson'da daha fazla stage var ama burada sadece Freud'la benzer olanları dahil ettim ben. İlk aşama hayatın ilk yılı. Freud hatırlarsanız buraya oral aşama demişti ve ağız önemli bir noktaydı. Haz veren duyuların odak noktası ağızdı. Erikson ise bu döneme trust versus mistrust, yani güvene karşı güvensizlik dönemi diyor. Ve bebek burada temel ihtiyaçlarının karşılanması konusunda ebeveynine, yetişkine güvenmeyi ya da güvenmemeyi öğreniyor. İkinci yıla baktığımızda Freud yine burada anal bölge haz veren duyuların odak noktasıdır demişti ve anüs bizim için önemli. Erikson'a baktığımızda ise özerklik, otonomi versus shame and doubt, yani utanç ya da kuşku olarak adlandırılıyor bu dönem. Ve mesela çocuk kapıyı açmak gibi aslında bir yetişkine ufak ya da önemsiz görünecek bazı davranışları kendisi yapmak istiyor. Karşısındaki yetişkin ya da ebeveyni bu eylemi olumlu şekilde karşılar ve buna uygun davranırsa çocuğun özerklik duygusu gelişebiliyor. Aksine yapamazsın, olmaz derse ya da sabırsız davranırsa çocuğun kuşku geliştirmesine sebep oluyor. Yani demiştik ki her bir stage'de bir görev ya da bir kriz söz konusu. üç altı yaş arasında Freud fallik dönem demişti. Çocuk burada cinsel merak geliştirmeye başlıyor ve Oedipus ve Elektra kompleksini bu dönemde olduğunu söylemiştik. Şöyle baş harflerini yazayım. Erikson ise initiation versus guilt, yani girişkenliğe karşı suçluluk dönemi diyor buraya.
Ve çocuk oyun gibi diğer sosyal etkileşimleri artık yönlendirmeye başlıyor. Bu dönemde daha bağımsız bir şekilde eylemlerini gerçekleştirmek istiyor. Buna yönelik amaçlar ve hedefler geliştirebiliyor. Girişkenlik ismi buradan geliyor zaten. Bir sonraki dönem yedi yaşından ergenliğe kadar olan süreç. Freud buraya latency demişti. Burada cinsel dürtülerin bastırıldığını, çocukların yetişkinlerin değer verdiği becerilerde kendini geliştirmeye odakladığını görüyoruz. Erikson da tabii ki benzer bir şekilde bu döneme beceriklilik yani industry versus inferiority yani aşağılık duygusu diyebilirim diye adlandırıyor. Burada da çocuklar yetişkinlerin, akranlarının değer verdiği aktivitelerde yetkin ve başarılı olmaya odaklanıyorlar diyor. Ve diğer bir aşama adolescence yani ergenlik aşaması. Freud buraya genital stage demişti. Burada ergenlerin cinsel arzuları var ve bunları tatmin etmeye çalışıyorlar. Erikson'a göre ise bu dönem identity versus role confusion yani kimlik kazanma ya da rol karışıklığı dönemi. Bu dönemde ergenler inanç, amaç, değerlerini araştırarak bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Adeta kendilerine hayattayken ben kimim sorusunu soruyorlar. Davranışçı teorilere de bakalım. Davranışçılar bilişsellik, kişilik, bilinç kaybı, bilinç dışı gibi kavramların hepsini reddediyorlar. Onlar için her şeyden önemlisi öğrenme ve gelişimin kademeli ve sürekli olduğunu destekliyorlar. Hatırlayalım bir davranışçılar kimlerdi? Watson, Pavlov, Skinner ve Albert Bandura'ya örnek verebiliriz. Şöyle bir sözü var John Watson'ın. Bana bir düzine sağlıklı bebek verin. Onları yetiştirirsem birini doktor, avukat, sanatçı, hırsız, mühendis vesaire vesaire yapabilirim diyor. Yani aslında bir çocuğun gelişiminde çevresel faktörlerin ne kadar kritik bir rol olduğunu vurgulayan bir ifade. Watson çevresel determinizme önem veriyor. Onun odak noktası dışsal, gözlemlenebilir davranışlar ve bu davranışların sonuçları. Sosyokültürel faktörlerin yanı sıra biyolojik etkileri de tamamen reddediyor. Diğer bir teori Piaget'in yapılandırmacı teorisi. Piaget çocukları active learners yani aktif öğrenenler olarak görüyor ve çocukların dış dünya ile ilgili şemaları olduğunu düşünüyor. Şemayı direkt Türkçe'ye de şema diye çevirebiliyoruz. Piaget'in aşamaları ise Şu şekilde sensory motor yani duysal motor, pre-operational işlem öncesi, concrete operational somut işlemsel ve formal operational biçimsel işlemsel olarak Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Burada tabii ki bilişsel gelişimin sırası evrensel ancak hızı çocuğa göre değişebilir diyoruz. Çocuk burada yeni bir bilgi ya da deneyim mevcut zihnindeki bir şemayla oluşmadığında assimilation or accommodation yoluna gidiyor ya da bunları bir dengelemeye çalışıyor. Ona da equilibration diyoruz. Şimdi assimilation şu demek. Türkçesi uydurma. Buradan aklımıza gelebilir. Yeni bilgiyi, deneyimi mevcut şemaya uydurmak demek. Mesela çocuk kuş kelimesini öğrendi. Sonra bir gün bir uçak gördü. Uçağa artık kuş diyebilir. Bu uydurma yani assimilation demek. Accommodation ise uyarlama olarak çevriliyor. Bu da bir mevcut şemaların yeni bilgileri işlemek için değiştirilmesi ya da adapte edilmesi demek. Burada da çocuk tekrardan uçağı gördü ve kuş olmadığını anladı. Bu sefer kuş da demiyor, uçağı da bilmiyor. Uçağı bir hava aracı diyebiliyor. Mesela örnek olarak. Buradaki dengeleme ise şu anlamı geliyor. Çocuk şimdi hayvanları öğrendi, köpekleri, kedileri öğrendi. Bunları benzer kategorilere koyuyor. İşte dört ayaklı tüylü hayvanlar, evde beslenebilen hayvanlar diye bir kategori oluşturdu kendi kendine. Sonra bir gün çizgi filmde bir deve kuşu görüyor ve deve kuşu diğer hayvanlardan çok farklı tabii ki. Uçamıyor, tüyleri farklı, boyutu çok büyük gibi gibi ve çocuk onu asimile edemiyor. Ne demiştik? Uyduramıyor. Deve kuşunu kediye köpeğe benzetemiyor. Bu noktada accommodation'a yani uyarlama sürecine girebiliyor. Deve kuşunun kuş olduğunu fark ediyor ve kuş kategorisinin altında uçamayan büyük bir kuş olarak kabul ediyor. Bu şekilde bilgisini düzenliyor ve bir dengeleme yaşamış oluyor. Son olarak Vygotsky'nin sosyokültürel teorisine bakalım. Bu teori stage bazlı bir teori değil. Yani öncekilerin aksine aşama aşama, stage stage ilerlemiyor ve kültürel bağlamın ve çocukların deneyimlerini organize etmedeki aktif katılımının rolüne vurgu yapıyor. Tabii ki evrensellik yok. Çünkü ne demiştik? Sosyokültürel bağlam çocuklar için önemli ve hangi bilişsel becerileri kazanacaklarını bu bağlam belirliyor. Dolayısıyla kültürden kültüre değişebilen bir şeyden söz ediyoruz. Bu kuramdaki Zone of Proximal Development'ı bu şema üzerinden anlatacağım. Zone of Proximal Development şu demek. Burası çocuğun kendi kendine destek almadan yapabilecekleri. Burası da destek alsa bile yapamayacakları. Zone of Proximal Development dediğimiz bölge bu ikisi arasında kalan boşluk ve çocuk burada scaffolding yoluyla bir şeyler yapabilmeye başlıyor, yapabiliyor.
Scaffolding dediğimiz şey ise şu: daha deneyimli birinin, bir rehberin, bir yetişkinin çocuğun bilgi seviyesine uygun destek sağlaması. Ve tabii ki bu destekten en iyi şekilde yararlanabilmesi için çocuğun mevcut kapasitesine, becerilerine, kişiliğine duyarlı olunması gerekiyor. Son olarak interactional support da Türkçe'ye etkileşimsel destek olarak çevrilebilir. Bu da çocuğun daha yetenekli kişiden, yetişkinden, ebeveynden her neyse rehberlik ve yönlendirme alarak kendi potansiyelini daha iyi bir şekilde kullanması anlamına geliyor. Vygotsky diyor ki çocuklar scaffolding ile bu Zone of Proximal Development içinde etkileşimler sayesinde daha etkili ve daha hızlı bir şekilde öğrenirler. Ve burada iki tür ilişkiden söz ediyor. Vertical relationships yani dikey ilişkiler. İşte burada scaffolding'i görüyoruz. Mesela çocuk bir problemi çözebiliyor ama daha zor bir problemi çözebilmek için bir öğretmenin yardımına, rehberliğine ihtiyaç duyabiliyor. Yatay ilişki ise yani biraz zaten tahmin edebiliriz. Mesela sınıftaki öğrenci grubunun hep beraber bir proje üzerinde çalışması. Burada her bir öğrenci benzer eşit seviyede gibi düşünürsek hepsi yatay ilişki içinde diyebiliriz. Ve şunu not düşelim. Eğer görev çok zorlayıcıysa kaygıya neden olabiliyor ya da görev çok kolaysa burada çocuğa bir can sıkıntısı verebiliyor. Şimdi az önceden beri konuştuğumuz tüm kuramları şöyle derli toplu bir tekrar elden geçirelim. Psikodinamikçilerde neyin geliştiğinden söz etmiştik. Freud diyor ki id, ego, süperego. Erikson ise kişilik ve kimlik oluşumundan söz ediyordu. Davranışçılar davranış paternlerinden, Piaget ise şemalardan söz etmişti. Gelişimin kaynağına baktığımızda Freud biyolojik dürtüler diyor. Erikson bunun aksine sosyal kültürel faktörler ve görevler ve krizler diyor. Davranışçılar ödül, ceza gibi davranışın sonuçları, bu sosyal sonuçlarıyla öğrenmeden söz ediyor. Piaget'in yapısalcı kuramındaysa şemalarla yeni deneyimler arasındaki uyum eksikliği yani dengesizlik, disequilibration demiştik. Gelişimin hedefi Freud'da cinsel üreme yoluyla hayatta kalma, Erikson ise buna kimlik ve stage'leri geçmek demişti. Davranışçılar davranışın sosyal olarak kabul edilebilirliği üzerine hedefliyor kendilerini. Piaget ise şemalar ve deneyimlerin dengelenmesi yoluyla adaptasyon sağlanması yani equilibration demiştik. Ana gelişimsel alanlar psikodinamik kuramda fiziksel, sosyal, duygusal Davranışçılarda sadece bilişsel ve sosyal ve Piaget'in kuramında sadece bilişsel olarak yer alıyor. Araştırma yöntemlerine baktığımızda psikodinamik tabii ki çok eskilere dayanan bir kuram. Klinik görüşme yöntemi. Davranışçılar biliyorsunuz deneyden şaşmıyor. Deneysel yöntemler. Piaget ise yine klinik görüşme yöntemini kullanıyor. Araştırma dizaynları psikodinamikçilerde longitudinal, yani Türkçesi boyuna kesit dizayn, davranışçılarda mikrogenetik ve Piaget'de hem longitudinal hem cross-sectional, yani kesitsel dizayn kullanılıyor. Ve bazı bu kuramlara özgü special topiclere bakalım. Freud ve diğer dinamikçiler, psikodinamikçiler cinsellik, agresyon, kimlik gibi kavramlar üzerinde duruyor. Davranışçılar öz yeterlik, cinsiyet rolleri, behavior modification yani davranış değişikliği müdahaleleri, terapileri üzerinde duruyor. Piaget ise reasoning ve scientific thinking yani akıl yürütme ve bilimsel düşünmeyi önemsiyor.